Merhaba arkadaşlar, ben Selen. Bugün sizlerle beraber bir kitap alışverişi videosu çekeceğiz. Bundan önce yaklaşık bir iki hafta önce falan da çekmiştik bu tarz bir video. Orada da iki kitap alıp göstermiştim. Şimdi de yine iki kitap alıp gösterdim. Genelde böyle kitap alışverişi videolarında böyle bir sürü onlarca yirmi tane, on, yirmi, otuz, kırk tane falan bir sürü kitap alıp çekiyorlar genelde. Şu an yüzüm parlıyor. Benim öyle yapmamamın sebebi şu, çok kitap olunca kafam karışıyor. Hangisinden başlayacağımı bilemiyorum. O yüzden hiçbirini okumaya başlamıyorum. Ya da birini okurken aklım diğerinde kalıyor. Bu sefer böyle bir bölüm ondan bir bölüm ondan gidiyorum. Allak bullak bir şeyler oluyor. Ee, o yüzden bu seferdeki kitap göstereceğim size. Ee, bundan önceki videoda Güneşi Beklerken ki Güneşi Beklerken ikiyi alıp okumuştum. Birinci kitabı çok hoşuma gittiği için ikinci kitabını da okudum. Yani devam ettim. Çok hoşuma gitti. Size Güneşi Beklerken serisini önerebilirim. İkide yine bir tık böyle olaylar yarım kalıyor. Üçü de çıkacak galiba. Ama şu an üçüncü kitabı yok. Umarım çıkar. Daha sonra sizden birkaçınızın tavsiyesiyle aldığım Karantina kitabı var. Beyza Alkoç'un. Karantina kitabını bir günde falan bitirdim galiba. Oturdum aralıksız. Aşırı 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 iyi bir kitap bence. Böyle tam diyorsun ki evet böyle ters köşe çıkıyor diyorsun. Nasıl nasıl olur böyle bir şey. Çok güzel bir kitaptı. Çok hoşuma gitti. Serinin toplam dört kitabı var. Ben daha bir kitabını okudum. Diğer kitaplarını da alacağım. Şimdi gelelim alışverişime. Nefes almadan konuştum da benim yüzüm bir nur iniyor falan bir şeyler oluyor. Ee, bu kitapları Trendyol'dan aldım. Orada fiyatları daha uygundu. Ama ayrı ayrı geldiler ve Trendyol normalde Trendyol'dan bir şey alınca yani bizde hep öyle oldu. Trendyol paketiyle geldi. Yurt içi kargo paketiyle gelince dedim herhalde kitap değil. Başka bir şey. O yüzden açtık. Ama ben tam bakmadım. Bir de ayrı ayrı iki kitap almıştım. Ayrı ayrı paketlerde gelince bir şeyler oldu. Açtım ama daha incelemedim. Zaten geleli bir yarım saat bile olmuyor sanırım. Hazırlandım falan filan. Direkt buradayım. Şimdi şöyle e, iç içe yerleştirdim. Şu Bitmeyen Öykü Michael Ende'nin kitabı. Şöyle göstereyim S S almak istiyorsanız eğer. E, bu kitabı almamın sebebi e, bu yazarın Momo diye bir kitabı var. Ondan da bahsetmiştim bir önceki videolarımda. O kitap çok hoşuma gitti. Bu arada eğer okumadıysanız okuyabilirsiniz. Yani çok yaygın, hani sürekli gördüğümüz bir kitap zaten ama hiç okuma fırsatı bulamamıştım. Felsefede e, bir tane söz notumuz ona göre verilecekti. O yüzden okuyordum. Ki o da olmayacak büyük ihtimalle, okulların açılıp açılmayacağı belli değil daha. E, o kitap çok hoşuma gitti. Hatta Momo kitabında yazar böyle zamanın değerini falan böyle şey yapıyor. Gerçekten felsefik bir kitap. Böyle hani düşündüren bir kitap. Eğer böyle düşünerek, yani böyle gelişinizi okumak yerine böyle düşünüp kafa yorarak okursanız gerçekten çok güzel bir kitap. O yazarın e, bir diğer popüler kitabı da Bitmeyen Öykü. E, bir de bu aralar böyle alırken kalın kitap almaya çok özen gösteriyorum. Hani kolay bitmesin diye. Gerçi bir oturuşta bitiriyoruz sıkıntıdan ama. Bu kitabını beğendiğim için, hani ben beğendiğim bir yazarın kitabını beğendiysem o yazarın böyle diğer kitaplarını da okuyorum. O yüzden işte bu Bitmeyen Öyküyü aldım. Ee, içinde bölüm bölüm de yani e, hepsi farklı hikayeler mi? Yoksa bir hikayenin bölümü bilmiyorum ama yani e, böyle sadece hikayenin ismi yazmıyor. Şöyle işte beşinci altıncı bölüm falan yazıyor. O yüzden galiba tek bir kitap. E, beş yüz altı sayfa bu Bitmeyen Öykü kitabı. Ay yoruldum. Bu arada film önerisi, kitap önerisi, bir şeylerin önerisini istiyorum. Filmlere sardım. Sürekli film izliyorum, dizi izliyorum evde. Kitaplarım bitince, kitaplar bitince dizilere, filmlere sarıyorum. Kitap olunca kitaplara sarıyorum. Sizin önerinizi işte almıştım o karantina kitabını. Aşırı iyi bir kitap. Ee, özellikle kitap öneriniz varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü yani bir süre sonra insan tıkanıyor, ne okuyacağını bilemiyor. Bu arada eğer video şu an hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup o bildirim şeyinden, bildirim, o yandaki zil tuşuna basarak bildirim alabilirsiniz. Bildirim aldığınızda işte yeni video attığımda hemen size bildirim geliyor, haberiniz falan oluyor. Öyle. Umarım şimdiden video hoşunuza gitmiştir ve kanalıma abone olursunuz ve kanalım büyür, böyle hep beraber güzel bir aile oluruz. O zaman sıradaki şeye geçelim. Ben e, bir saniye. Bunu gördüm ama bunu ben almadım. Büyük bir ihtimalle yanında hediye geldi. Şöyle bir e, sabit fikir edebiyat dergisi. Şöyle. Bu anladığım kadarıyla e, yazarlar hakkında, kitaplar hakkında e, bir dergi, böyle kitaplardan falan bahsediyor. Evde kaldık ne okuyalım diye bir bölüm var mesela. Sanırım işte kitap önerileri falan yapıyorlar. Böyle bir dergi var. Buna da bakarım. Seviyorum ben dergileri de. Öyle yani. Bir de böyle bir dergi çıktı içinden. Bu dergi bu arada bu kitapla beraber geldi. Yani bunu alınca bilmiyorum. Gerçi bir sürü mağaza var bu kitapları satan Trendyol'da. Hangi mağaza veriyor bilmiyorum. Hangi mağazadan aldığımı da hatırlamıyorum. Daha sonra The Book of M aldım. Bu çok duyduğum bir kitaptı. Böyle daha bilim kurgumsu bir şey. Ama bunu şimdi size yanlış anlatmayayım. Bir önceki videodaki gibi arkasından okuyayım mı?
Diyor ki doğaüstü bir felaketin hüküm sürdüğü bir dünyada geçen The Book The, evet İngilizce özürlüsü bir insanım. The Book of M sevdiklerini kurtarabilmek için her şeyini feda etmek zorunda kalan bir grup insanın etkileyici hikayesini konu ediniyor. Bir akşamüstü Hindistan'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşanır. Sıradan bir adam gölgesini kaybeder ve bu olay tüm dünyaya yayılmaya başlar. Gölgelerini kaybedenler yepyeni güçlere kavuşsalar da bunun karşılığında ciddi bir bedel ödemek zorundadırlar. Bütün hatıralarını kaybetmek. Oli ve karısı Max, Max erkek ismi değil mi? Ormanın derinliklerinde terk edilmiş bir odele sığınarak, o, odele ne? Otele sığınarak, konuşmayı unutuyorum evde kaldıkça. Otele sığınarak şimdiye kadar unutuştan kaçmayı başarmışlardır. Ama bir gün yaşadıklarını beklen, bir gün yaşadıkları beklenmedik bir olay tüm planlarını alt üst eder. Oli ve Max'i oldukça tehlikeli bir yolculuk beklemektedir. Falan filan. Bu kaç sayfa? Üstünde yazıyormuş. dört yüz kırk dokuz sayfa da mesela bölüm beş diyor. Bölüm beş dört yüz otuz dokuzuncu sayfada. Bölümler uzun galiba. Şöyle ben ciltlisini aldım. İçinden şöyle bir ayracı çıkıyor. Arkasında kıyamet başlıyor yazıyor. Ciltsiz halini de göstereyim size. Oo, bunu beklemiyordum. Ciltsiz hali aşırı iyi. Arkası şöyle. Bir de şöyle. Çok güzel. Bu arada şu e, bitmeyecek öykünün sayfalarının yazıları böyle yeşil falan. Oradan nasıl duruyor bilmiyorum ama şöyle resimleri falan var. Son kısmı da şöyle kırmızı yazıları var. Umarım video, oy. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu aralar seriye bağladım. İlk defa bu kadar düzenli video çekiyorum YouTube'a. Genelde böyle işte en fazla bir haftada iki video falan atardım. Sonra işte bir daha dört beş ay sonra falan. Yaklaşık iki bin on sekizden beri YouTube kanalım var. Ve e, ilk videom sanırım bu Box'ın Temmuz ayı kutusunu açmıştım. Ayın yirmi biri yirmi ikisi olması lazım. Yani yirmi bir ya da yirmi iki Temmuz iki bin on sekizden beri YouTube'dayım. Ama sürekli bölük pörçük böyle parça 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 işte bir video attım. Sonra üç dört ay atmadım. İki video üst üste attım belki. Sonra yine bir dört beş ay atmadım falan. Ama artık devamlı olarak video çekmek istiyorum. Çünkü diğer türlü evde kafayı yiyeceğim. Ve e, bir şeyi sürekli devamlı ve azimli yaparsanız o şeyde başarılı oluyorsunuz. Ve şu an bilmiyorum. Böyle canım sıkılınca mesela giriyorum YouTube yorumlarına bakıyorum. İşte favlıyorum falan. Çok tatlısınız, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz, çok güzel destek oluyorsunuz. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Eğer çünkü kötü bir e, karşılık alsaydım belki de devam etmezdim. Hatta YouTube'da böyle ara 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 vermemin sebebi de buydu. İstediğim şeyi alamamamdı. Ama şunu fark ettim. Zaten her şey bir anda olmuyor. Yavaş yavaş böyle hmm, yani siz çabaladıkça kademeli olarak her şey iyi bir yerlere geliyor. Bir anda hiçbir şey olmuyor. Onun bilinciyle devam ediyorum şu an. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz size de çok teşekkür ederim. Çünkü genelde bilmiyorum, ben hiçbir videoyu sanırım sonuna kadar izlemiyorum. Öyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ki ben de buradan anlayayım. Hani like ve dislike sayısına bakarak bir videonun, videonun devamını getirip getirmememe şey yapıyorum. Eğer videoda eksik gördüğünüz şeyler varsa onları da yazarsanız düzeltebilirim. Şu an sadece görüntü kalitesi ne kadar iyi bilmiyorum. Çünkü telefonla çekiyorum ve kameram yok. Öyle yani. Ve şu an iyi bir kameraya ayıracak bir bütçem falan da yok. Ama yavaş yavaş bir düzene oturtacağım. Şu önce karantina falan bitsin yani. Bu böyle nereye kadar devam edecek? Öyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir saat yani video belki beş dakika, ben bir altı yedi dakikadır konuşuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.